Evet. Ben burada bir anket yapmak istiyorum. 29 Ekim'in Ulus'ta kutlanmasını doğru bulanlar, Hipodromun dışında Ulus'ta kutlanmasını doğru bulanlar, bunun halk olduğuna inananlar elini kaldırır mı? Yok, bunlar normal halk değildi. Bunlar işte bir Sayın Başbakan'ın deyimiyle illegal örgütlerdi mi, yoksa halk mıydı? Orada sivil halk mıydı oradakiler? Ulus'takiler. Yoksa illegal, ulustakiler sivil halktı, bayram kutlamak isteyen halktı diyenler elini kaldırabilir mi? Demek ki. Peki biber gazının polisin kullanmasını doğru bulanlar var mı? Neredeyse hiç kimse. Hiç kimse doğru bulmuyor.
İnanın, evet.
Yani evet, halk böyle düşünürken hükümetin farklı düşünmesi, Sayın Başbakan'ın oradakinin illegal örgütler olarak nitelenmesi, CHP'nin onların arkasına takılıp gitmesini eleştirmesini siz bir CHP'li olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir CHP'li olarak ben zaten sokakta olmayı tercih etmiş birisiyim. Sadece bir CHP'li olarak değil, bu ülkenin bir vatandaşı olarak milli bayramımı kutlama hakkımı kullanmak isteyen birisiyim.
Bir vatan
Biz CHP olarak da sokağa ve halkımızla birlikte olmayı seçtik. Bunun o örgütle bu örgütle bir alakası yok. Ben ayrıca İstanbul Milletvekili olarak akşamda
Kadıköy.
oldukça büyük bir kalabalığın olduğu, zannediyorum milyona varan bir kalabalığın olduğu inanılmaz coşkulu Bağdat Caddesi'ndeydim. O yüzden ben zaten bu kutlamaların içinde ve sokakta yer almayı seçmiş birisiyim. Bence bu soruyu hükümete sormak lazım hep beraber. Ama inanın sizinle bir hayalimi paylaşmak istiyorum. En büyük hayalim politikaya girdiğimden itibaren ve 1,5 senedir gözlemlerimden sonra bir gün meclise girip biber gazını İçişleri Bakanı'na sıkmak.
Siz görürsünüz programın bir Şafak Pavey ile birlikte aynı görüşü paylaştığınız için, alkış tuttuğunuz için hepiniz birden götürülürseniz <laughs> görürsünüz. Evet, sorular mikrofon kimde?